Önümüzdeki yıl 1, 2, 3 Ekim tarihlerinde İstanbul'da düzenleyeceğimiz Maruf 25'te sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağımızı belirtmek istiyorum.
Şehir planlama ve altyapı, sosyal hizmetler, akıllı şehir uygulamaları, kültür sanat, ulaşım hareketlilik, yönetişim ve katılımcılık, iklim değişikliği ve çevre yönetimi, kentsel tasarım ve mimari ve yerel kalkınma.
İklim değişikliği ve çevre yönetimi kategorisinde ödül alan bir sonraki proje, Ezine Belediyesi'nin Güneş Enerjisi ile Temiz Çevre, Temiz Ezine projesi oluyor. Alkışlarınızla kendilerini sahneye davet ediyoruz.
Birinci derece deprem bölgesinde bulunan Ezine'de zemin sondaj çalışmaları ile kritik bölgeleri belirleyerek
Bu başlıkta bir diğer ödülümüz Tarihi Karasurları Millet Bahçesi. Karasurları Millet Bahçesi yaklaşık 6,5 kilometre boyunca uzanan yeşil alanlar, bisiklet yolları, çocuk oyun alanları ve çeşitli sosyal donatılar.
Orhan Gazi Sosyal Gelişim Merkezi projesiyle Orhan Gazi Belediyesi'nin oluyor. Kendilerini sahneye davet ediyorum.
Çatı üzeri güneş enerjisi sistemi projesi kapalı pazar yerinin ekonomik tasarruf sağlıyor ve yerel istihdam.
Tamam, bize doğru lütfen, sağınıza doğru. Başkanım sağınıza doğru.
Şimdi gerçekten az önce de bahsettiğim gibi Altın Kelebeğin belediyeler için olan Altın Karıncası'ndayız. Çünkü bizleri teşvik eden, motivasyonumuzu arttıran ve tüm ekip arkadaşlarımıza heyecan uyandıran bir ödül. Bu sene ikinci başvuruşumuzdu. İlk başvurumuzda bir ödül. Bu sene de zaten en fazla iki ödül alınacağını da belirttiler.
7 projeyle başvuru yaptık. Bunun sonucunda en fazla 2 proje veriyoruz dediler. Güzel projelerin neticesinde hem kendi alanındaki akademik tecrübeleri hem de alandaki uzman kişiler tarafından değerlendiren güzel bir jüri var. Bu sene de Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ödülleri aldık Marmara Belediyeler Birliği olarak. İnşallah bundan sonra da vatandaşlarımıza yapmış olduğumuz hizmetin Marmara Belediyeler Birliği tarafından da bu ödüllere layık görülmesi bizi ayrıca mutlu etti. Ben tüm katılan projelere ve burada Çanakkale Belediyesi de bir ödül aldı. Onları da tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonra Çanakkale'nin ve tüm ilçelerinde ödülleri giderek artar. Vatandaşımız istediği refahı, kazandığı refahı da inşallah belediye başkanlarımız da hem ekipleri hem de şahıslar adında güzel bir ödül olarak taçlandırır diyorum.